Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgi, bugün sizlerle Agar TC oynayacağız. Yanımda kuzenim Enver var. Enver hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Anadolu modunda oynuyoruz. İşte kanalın ilk videosu Tolgi Gaming'in. Bundan sonra her gün 2 ya da 3 video gelecek değil mi Enver?
Aynen de.
Bunların çoğunda Enver olacak. Değil mi?
Kanki benim burada bir tane şerefsiz var.
He, buyur.
Ağzıma ağzıma vurmak üzere.
Tamam, ben geliyorum şu anda yanına. Dur.
Kaç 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 kaç. Dur bekle.
Heh.
A6'ya gel, A6'ya gel.
A6.
Bir tane şerefsiz var yeşil takımda.
Biri benim ağzıma sıçtı.
Sen hangi takımsın?
Ağzıma ağzıma vurdu benim.
Sen hangi takımsın?
Ben maviyim.
Aa, ben de.
Ne güzel.
Sen şimdi neredesin?
Ben şu anda D6'dayım. Şu A6'ya doğru geliyorum.
Tamam A6. Ben de geliyorum, yoldayım.
Aynen. Yolda mısın? Tamam.
<laughs> Şimdi bir tane şerefsiz var.
Tamam.
Ağzıma ağzıma vurdu çünkü.
İşte videoların çoğunda Enver olacak. Agar videosu, ne bileyim Minecraft videosu ya da WoW videosu falan gelecek sürekli. <clears throat> Seriye başlayacağız GTA serilerine.
Ha şerefsiz burada.
Ne diyorsun oğlum?
Beni yiyen şerefsiz burada.
Tamam. A6'ya gel.
Ben ondan uzak kaçıp gidiyorum.
A6'ya geldim.
Geliyor.
Sen neredesin?
Beni yiyen şerefsiz var. Sonra ondan uzak.
Lan lan lan. Ha, ölüyordum az kalsın. Ay ölüyordum değil de yani şu yeşil şeye çarpıyorum. Neredesin?
Ha yeşiller daha yeni ben de. Dur bekle geliyorum. Aha 6'ya yaklaştım. Aha 6'ya gir. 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 Bekle bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bekliyorum zaten. Dur dur.
Aha girdim. Tabii yerim seni buldum.
Gördüm, gördüm, seni gördüm.
Şimdi bak şu yeşiller. Aha kaç, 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 kaç.
Kaç lan kaç.
Sen bana bak sen üstüne. Tüm hepsini bana at.
Al şunu al.
Hepsini sen bana at. Kaç sen kaç, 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 kaç. Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Ha, sana verdim.
Hepsini gördün mü?
Gördüm, yeniden başlıyorum ben.
Ben 6'ya gel. Oh oh bizim şerefsiz yedi öyle.
A6 tamam. Tamam.
Ben 6'dayım. Daha yeni seninle buluştuğumuz yerdeyim.
Tamam, B6'dayım şimdi A6'ya geliyorum. O kim lan?
Tamam.
Beni yiyemez, tamam. Neredesin?
A6'dayım. Sabit duruyorum.
Tamam, ben de A6'dayım.
Tam köşedeyim ben. Tam köşedeyim.
Ah.
Aa gördüm seni.
Gördüm.
Evet gördüm. İyi mi abi? İyi mi?
Aynen.
Oh oh besle
Enver o kadar besledim seni. Dur şunları alayım.
Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum.
Nereye?
<laughs> Daha daha. Dur bekle. Dur dur. Dur lan sen beni besleme, ben seni besleyeceğim.
Sen birinci olacaksın.
Tamam dur.
Oha ne yapıyorsun oğlum?
Oho! Gir oraya gir gir.
Mal mısın?
Topla topla. Topla topla.
Oğlum benim yemlerim o kadar. Ben çok küçüğüm, toplayamıyorum. Aha şimdi geliyorum.
Oho!
Ha.
Topla işte, topla topla topla.
Of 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 of.
Topla topla.
Enver çok hoş bir duyguymuş lan. Sen birleş, ben de sana vereyim geri. Çok hoş bir duyguymuş kanka ya.
Tamam.
Birleş, geri vereceğim.
Birleşemiyorum. Dur bakayım.
Tamam.
Ya bakayım. Adam akıllı ol. Adam onu vallahi aklınızı alırım ha. Tamam sen ben birleşirim ya.
Oğlum biz... Tamam birleş sen birleş. Ben de biraz ava çıkayım, geliyorum.
Ben birleşirim sen bana. Ya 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 yürüsün. Seni yerler. Aha. Hızlı besle beni. Vay şerefsiz.
Sakın yapma. Senin hızlı besleyeyim mi bir kere, deneyeyim mi?
E'ye bas, E'ye bas. Üstüme gel, üstüme gel, E'ye bas. Besle, besle, besle. Oh, oh, oh. Besle, besle, besle. Oh evladım, oh, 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 oh.
Enver ne oluyor kanka?
Allah besle. Tamam hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Enver ne oluyor kanka? <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürük.
Gel buraya şerefsiz.
Gel gel besle beni, ben köşedeyim.
Yiyelim mesela. Tamam gel bakayım.
Köşeye at E'yi böyle. At. Ah! Ne oluyor lan?
<laughs>
Dünyanın dışına çıktım.
Hadi sıra sende hadi. Bir kere ben heyecanı yaşamak istiyorum hadi.
Dur. Ava gidip geliyorum ben. Biraz bir kişilere falan.
Lan gel buraya şerefsiz, ben seni yakalarım.
Dur dur. Ava gideyim geliyorum ben.
Önünü keseceğim senin.
Kesemedik ki. Kesemedik ki.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
La dur dur bir dakika.
Bakayım arada gireceğim. Hop.
Arada.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Oğlum çok komik lan.
Aferin. Aferin sana.
Oha lan o kim?
Şimdi sıçtık, şimdi sıçtık, şimdi sıçtık.
La aa!
Oh oh. Bak ben ne yapacağım şimdi.
Az gaz.
Hop.
Lan ne yapıyorsun, gerizekalı mısın nesin ya?
<laughs> Oh oh. Bak buraya.
Mal mısın?
Oo, biraz yeşiller kalmış la.
Oha. Kırmızılar gitmiş kanka. Yeşiller gelsin bakalım. Onları da yiyek de biz bir galip olak.
Adam oraya. Aa kırmızılar varmış çok az kişilik. Çok kişilik.
Gel kanka gel.
Görüyorum ben senin peşindeyim, gel gel.
Sen tam benim peşimde ol. Biz şimdi...
Oho!
Çok sağ ol kanka ya. Anlatamam var ya, çok sağ ol.
Besle lan beni. Şerefsiz beni besle.
Seni kanka benim tuş bozulmuş da klavyedeki tuşum çok bozulmuş.
Aha kırmızılar gel buraya.
Aha dur. Ya dur çık ki space atacağım.
Tolga önüme geç. Hemen E'ye bas.
Hadi. Sıkıştırdık. Aldık tamam çık devam et.
Aldık. Devam edelim kanka. Seni koruyorum ben böyle.
<laughs>
Ne güzel.
Birleşmenin engelliyorum ha. Dur bakayım şuraya.
Lan! Ölecektim az kalsın. Hadi. Biz biraz daha...
Ne oluyor? Ne var? Allah Allah.
Lan mal mısın sen?
Tolga yeşiller, Tolga yeşiller, Tolga yeşiller.
Aldım.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam. Sıkıntı var, ben bir küçüğüm.
Ben birleşiyorum.
Birleş beni bekle.
Tamam birleşem, seni besliyorum.
Ya o küçüğü ya bırak, gel beni bekle.
Biraz daha yeme ihtiyacım var yalnız.
Lan yemin küçüğüm senin, al.
La yo yo.
Al sana yem. Al sana yem.
Birleşmek için. Tamam geç.
Yine küçük kaldım ben. Yine küçük kaldım.
Köşeye geç. A1'in köşesine geç, besleyeyim seni.
Bekle dur, bekle dur. Azıcık büyüyeyim de ona göre şey. Dur lan onlar alma, onlar benim. Ha tamam gel.
Geç.
E'ye bas. Oh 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 dünyanın dışına çıkıyorum. Ha kapat. Ulan tam bas, E'ye bas, E'ye bas.
Çık zaten.
Daha hızlı besliyor.
Tamam besledim.
Beyler kırmızılar ağzına sıçıyor ya. Haberin var mı? Bir bak hele.
Hassiktir. Ne oluyor lan? Acayip.
Lan nereye gittin?
Gel gel ava çıkalım.
Nereye gittin?
Ava çıkalım.
Ben seni göremiyorum. Buraya dur dur.
Ava çıkalım. Ava.
Aa dur dur dur. Aa şimdi sıçtık.
Niye?
Oy. Dur lan ben sevgili Space'e bakmıştım. Şu birleşiyorum bekle.
Besle beni baba.
Aradan çık birleşemiyorum. Aa kırmızılar. Kaç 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 kaç.
Aha.
Oo kardeşim sağ olasın.
Ebesini siktim onun. Enver helal olsun la.
Oh ben de demir aldım.
Besle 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 besle.
Oh oh. Ya bırak parçalarımı alayım ben.
Tamam al parçalarını. Ben de o sırada seni az bir şey besleyeyim.
Tolga kaç dakika olmuş biliyor musun lan?
He?
Kaç dakika olmuş biliyor musun?
Biliyorum.
Böyle bir dakika.
7,5.
70-70'e dur. Böyle gel en köşeye gerilebiliyor.
Ne?
Asiktir.
Enver köşeye geçiyorum.
Tolga bir dakika dursana.
Aa, parçalanacağım parçalanacağım. Yapma. Gel. Gel beni besle. Heh ben ha.
Bir dakika Tolga bir sana söyleyeceğim bekle dur.
Bekliyorum zaten. Ne yapıyorsun?
Abi mesaj atacağım dur.
Mesaj?
Hı.
Kime?
Tamam. Ne karşıma?
Çıkar mısın oradan? Bana beni besleyebilir misin azıcık?
<laughs> Dur bekle. Şunu öğren dakikamı öğreneyim de.
Ne bileyim ya. Hadi la hadi. Hadi.
Oldu.
Ne yapıyorsun lan, benim yiyeceğim.
Ben yiyemiyorum.
Besle.
Ha ne var?
Besle. Çık. Ben köşeye bir geçeyim de beni besler misin?
Oh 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 oh.
Allah rızası için abi.
Gel gel. Sen benim üstüme gel. Sen benim üstüme gel.
Space at. Space. Lan ne yapıyorsun?
Hayır. Onları sen bana yolla. Gel bana.
At bana. At beni besle.
Gel bana.
Beni besle beni.
Gel bana. Gel bana.
Sen ya Enver besle besle beni.
Gel bana.
<laughs>
<laughs> İşim var. Büyük mevzu bu. Allah olsun.
Senin işine.
Senin yaşın küçük. Hadi neyse ben geri geliyorum abiler.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. O videoyu burada sonlandırak mı?
Bence de.
Aynen.
Kontrol, ana kontrol.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
140 dakika olmuş.
Ben dur bir kere besle de beni öyle bitirelim ya.
Tamam dur bakayım. Ana şimdi sıçtık.
Ya besle lan. <laughs> Çocuğa bak. Sağ olasın, var olasın.
Sağda yeşil var, sağda yeşil var.
Nereye gidiyorum lan ben?
<laughs>
Sağ olasın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.